Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lokman suresinin on dördüncü ayeti anne babanın, bir Müslümanın anne babasına karşı davranışlarının nasıl olması gerektiğini bize çok net bir şekilde anlatırken aynı zamanda İslam inanç sisteminin olaya nasıl baktığını, hayata nasıl baktığını, yaşama nasıl baktığını, realitenin hakkını nasıl verdiğini e, ve vahiy dışı bütün algıların, bütün dinlerin aksine ayağının yere nasıl sağlam bastığını, nasıl insani ve vicdani olduğunu, e, insana ve insanın vicdanına nasıl e, entegre olduğunu, e, bunlarla uyumlu olduğunu, bunlarla bunları her ikisini de var edenin, var eden tarafından oluşturulduğunu, yani insanın yapısının ve vahyin e, insanı tanıyan tarafından gönderildiğini aslında bize bize gösteren ayetlerden. Şöyle diyor on üçüncü ayette, bu Lokman suresi zaten burası. Lokman peygamberimiz temalı bir sure. Birkaç ayet önce demişti ki işte Lokman oğluna dedi ki, yani Lokman peygamberimiz oğluna, yani babası oğluna bir takım tavsiyelerde bulunuyor. Bulunurken ilk cümlesi, oğlum diyor, Allah'a şirk koşma çünkü bu büyük bir zulümdür. on üçüncü ayet böyle söylüyor. on dördüncü ayet ve vassaynel insane, biz e, insana emrettik. İnsane bir valideyhi, ana babasını emrettik, vasiyet ettik. E, yani Lokman peygamberimizin konuşması duruyor, konuşmaya yeni başlamışken. Allah o arada e, biz diyor insana, anne babasına sahip çıkmasını, anne babasını emrettik, e, vasiyet ettik. E, yani Allah burada devreye giriyor. Lokman peygamberimizin oğluna tavsiyesi ya da Lokman peygamberimizin oğluna tavsiyesi üzerinden diğer Müslümanlara tavsiyesi duruyor. Burada Allah devreye giriyor.
Tabi Lokman peygamberimizin tavsiyesi de Allah'ın kendisine olan vahyinin bir sonucu olarak tavsiye. Ee, ama o bir durum tespiti gibi algılanabilir e, biz insan tarafından. İşte onu Lokman peygamber oğluna söyledi. Bak Allah söylemedi gibi bir algı olabilir. Kaldı ki e, o on üçüncü ayette Lokman peygamber e, oğluna işte şirk koşmamasını, bunun büyük bir zulüm olduğunu söylerken bu cümle tabii ki Allah'tan öğrendiği bir cümle. E, çünkü Kur'an'ın Kur'an'a baktığımız zaman Kur'an bunun üzerine kurulu zaten. Yani Kur'an Kur'an'da diyor ki Allah'a şirk koşmadığınız sürece, yani hayatı şirk koşar bir şekilde yaşamadığınız, yaşamadıysanız, Allah'a şirk koşmadıysanız Allah'ın affediciliği, Allah dilediğini affeder diyor. Yani şirkin dışındaki bir günahı Allah dilerse affeder diyor. Ayet bunu söylüyor ve Kur'an'ın tamamı da zaten bunun üzerine kurulu. Yani çünkü tarihten bu yana günümüzde ta en diplerden şu anki yaşadığımız günümüze varana kadar insanların Allah'ı kabul etmekle ilgili pek sorunları yok. Çok küçük bir grubun böyle bir sorunu var. Yüzde bir, yüzde üç eder mi bilmiyorum. Ama daha ziyade o inandık dedikleri Allah'ın Allah'a tam inanmamaları, tam iman etmemeleri, onu kafalarında çözmemelerinden kaynaklanan, yoksa yeri ve göğü kim yarattı diye sorduğunda herkes Allah diyor. Hatta ateistler ve deistler bile e, bu konuda bilemeyiz diyorlar. Yani Allah yaratmadı diyemiyorlar, şu yarattı diyemiyorlar, şöyle oldu diyemiyorlar. Bile, bile, bilemez, bilinmezlik vardır orada diyorlar. E, dolayısıyla <clears throat> e, mesele şirk meselesidir. E, ve Kur'an da zaten e, bunu defalarca yerde söylemektedir. Lokman peygamberimizin ağzından oğluna söylüyor olması bunu hafifletmez. Tam tersi bir peygamber tavsiyesiyle burada karşılaşacağız. Yani devam eden ayetlerde de zaten o var. Gerçi benim şu anki konum o değil. Ee, ama devam eden ayetlerde de hani biz hep peygamber erdemliliğini kendimize örnek almak isteyen insanlar değil miyiz Müslümanlar olarak? İşte burada Lokman peygamberimizin e, tavsiyeleri, e, vasiyeti oğluna veya işte söylemleri bizi çok ilgilendiriyor. Çünkü biz de e, belki biyolojik olarak da onun çocukları var şu an yeryüzünde. Belki değil, var yani. E, Hani bir anlamda o bizim büyüğümüz olduğu için bize de tavsiye niteliği taşıyor bu. Bir de bu dinin peygamberi, yani Allah peygamberler arasında ayrım yapmayız diyor. Bu ayrım yapmadığı peygamberlerden birisi Lokman peygamberimiz. Dolayısıyla onun oğluna tavsiyesi aslında bize de tavsiyesidir ve öz bize tavsiyesidir aslında. Çünkü oğlu öldü. Kendisi de öldü. Ama bize kalan bu vasiyettir. Yani bize kalan bu sözdür. Bize kalan bu Allah'ın bize bu haber verdiğidir. Yani bin dört yüz yıl önceki peygambere <clears throat> çok daha önceden yaşamış olan bir peygamber üzerinden e, ebedi kalacak olan, değiştirilemeyecek olan bir kitaba, yani hayat sürdüğü sürece değişmeyecek olan şu rehbere bunun girmesi e, hem peygamberimizin hem de peygamberimiz öldükten sonraki o, o dönemdeki ve bütün dönemlerdeki Müslümanların bu tavsiyelere kulak vermesi içindir. Yani peyga- bunun burada geçmesi peygamberimize bir şey söylemiyor muydu? Peygamberimize o kadar çok şey söylüyordu ki bu kıssalar, bu kıssalar üzerinden peygamberimiz kendi içinde var olan o, o güzel ahlak, işte sen e, e, güzel ahlak üzeresin diyor Allah bizim peygamberimize de. E, diğer peygamberlerdeki bütün e, güzellikleri de e, kendine bir e, nimet elbisesi olarak giysin diye bu, bu tavsiyeler önce ona vahyolunuyor. Onun üzerinden de bize e, geliyor. E, gerçeği ve erdemliliği, kul olmayı öğrenelim diye. E, dolayısıyla peygamber sünnetini uyduruk hadislerde aramak yerine değiştirilemez Allah'ın kitabında aramak gerekiyor. Ve bütün peygamberlerimizin Allah'ın Kur'an'ına sokmaya gerek gördüğü özelliklerini kendimize örnek edinmiş oluyoruz. Peygamber kıssalarını, peygamber örnekliğini Kur'an'dan anlamakla, anlamaya çalışmakla ve ona göre yaşamı şekillendirmeye çalışmakla, menkibelerle peygamberimize ve bu dine ve Allah'a iftira niteliği taşıyan, adına hadis denilen böyle bir kutsiyet atfedilerek bize sunulan bu zehir yerine değiştirilemez olan Allah'ın kitabından peygamberimizin ve peygamberlerin örnekliğini kendimize edinmemiz gerekiyor. Yani doğru beslenmemiz gerekiyor.
Şimdi buraya bu anlamda bakmakta fayda var. Ee, ayeti okuyorum. <clears throat> Ve vesseynel ve vesseynel insane bivalidey. Biz emrettik ya da vasiyet ettik insana ana babasını. Hamelethu ummuhu, annesi taşımıştır. Vehnen, meşakkatle, ala vehnin, meşakkat üzere, meşakkatle meşakkat üzere. Yani iki kere söylüyor. Vehnen ala vehnin. Yani kadın olmanın, yani ben burada biraz bunu anlıyorum. Kadın olmanın meşakkatinin yanında bir de ayrıca gebelik meşakkati. Veya gebelik meşakkati içerisinde hani zaten gebe olduğu halde ekstra bir meşakkatten bahsediyor. Bilmiyorum ama meşakkat üzere meşakkat diyor. Veya bunların hepsi. Ala vehnin ve fisaluhu, sütten kesilmesi de fi ameyni, iki senedir. Fi ameyni, iki sene içindedir. Sütten kesilmesi de iki sene içindedir. Yani meşakkat içinde, meşakkat üstüne meşakkatle e, taşımıştır onu diyor annesi ve sütten kesilmesi de iki yıldır. Yani dokuz ay taşıyor, taşıdığının haricinde iki yıla yakın da, iki yıl işte o civarlarda, hani ortalamaya bakmak lazım, dünya ortalamasına bakmak lazım. Ve aşağı yukarı iki yıl, bir buçuk yıl, e, tamam bazı süt emmeyen çocuklar da var ama biz genele baktığımız zaman yani bunun iki yıllık bir zaman, iki yıla neredeyse iki yıla gelen, e, yaklaşan bir zaman diliminde, dilimi kadar e, annenin çocuğunu emzirdiğine şahit oluyoruz. Gece, gündüz, hastalık, bayram, seyran, açlık, tokluk, ev işi, geçim sıkıntısı, bunlar bunların bun, bunlarla beraber, yani bunlar kadının üstündeki sorumluluklar, işte kocasının ihtiyaçları, evin ihtiyaçları, yemektir, temizliktir. Bunlar, bu, bunlar hep olmak zorunda. Bunları hep yapmak zorunda ve o çocuğa da bakmak zorunda ve emzirmek zorunda. Yani bu zorundalığı bir tespit olarak söylüyorum. Yoksa hani Allah burada bu zorundalığı o, o, o fıkhi uygulamalara girmiyorum. Yani bahsettiğim onlar değil. Bu zorundalık bizim bildiğimiz, çevremizde gördüğümüz, biz yetişirken, kardeşlerimiz yetişirken Yani etrafımızda gördüğümüz e, bir çocuk yetiştirmenin zahmetinin benim gördüğümü tasvir etmeye çalışıyorum. Yoksa bir hüküm falan veriyor değilim. Şimdi bu zorluk mız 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 o çocuğun öyle büyütülmesi, iki yıl, iki yıl gibi bir süre, iki yıla yakın bir süre süt emzirilmesi. Hani Allah bizim zaten bildiğimiz bir şeyi bize tekrar hatırlatıyor. İki sene içindedir sütten kesilmesi, iki sene içindedir. Yani iki sene boyunca da süt emzirir. Şimdi gelecek olan e, ayetin şimdiki devamı beni e, açıkçası çok etkiledi, şok etti. E, çünkü Kur'an'da başka böyle bir tanımlama görmedim ben. Yani o kadar e, çarpıcı ki. Yani varsa da atlamışımdır, varsa da görmemişimdir. Ama bakıyorum, hafızamı sorguluyorum. Yok yani bu, bu, bu boyutta bir şey yok. Diyor ki enişkürli, enişkürli bana şükret ve li valideyke ve anne babana da. Ve li valideyke ve anne babana da. Benim önümde beş tane meal var. İki, biri şu parça meal. Ee, diğerleri işte şöyle e, kitaplıktan bulduğum rastgele e, Kur'an-ı Kerim mealleri. İki tanesi de tefsir. E, bu tefsirlere gerek gördüğümde hani meali olarak bak, meallerine bakıyorum. Ama gerek gördüğümde onlar ne düşünmüş diye onlara da bakıyorum. Ama Kur'an'ı hani bu beş mealden, e, ikisinde tefsir özelliği de olan beş mealden e, anlamaya çalışıyorum. E, beşine de baktım. Hepsinde bir de hani şeyde az buçuk Arap Arapça bilgimle de e, hani görebiliyorum. Enişkür li, li diyor, li. Bana şükret. Enişkür li, bana şükret diyor Allah. Tamam. Allah'a şükretmemiz gerektiğini zaten hani bu kitabı okuma sebebimiz Allah'a şükretmek. Ve li valideyke ve, ve, ve anne babana da diyor. Tabi burada yani Allah'a şükretmekle anne babaya şükretmenin aynı şey olmadığını biz biliyoruz yani. Hani e, şimdi bu ikisinin aynı şey olduğunu söylemek, iddia etmek insan aklına, e, Kur'an okuyan bir bireyin aklına e, İhanet olur yani bu ikisinin aynı şey olduğunu söylemek. Bizi yoktan var eden Allah'a şükretmekle anne babaya şükretmek. Hani Allah burada bunu söylüyor ama bunun ayrımını yapacağımız ya, yapacağımızı bilerek yapmamız gerek yapmamız gerektiğini de aslında bize hani Kur'an e, ahlakını, e, Kur'an bakış açısını almaya çalışan bir Müslüman, bir Müslümanın bunu zaten bildiğini biliyor. Yani ayrıca mesela Allah detaylara girmiyor. Bizim neyi göreceğimizi, neyi göremeyeceğimizi biliyor orada. Yani e, yaratıcıyla anne babanın aynı şey olmadığını, e, öyle anlamayacağımızı biliyor Allah. Yani bunu kalkıp da işte bak kendisiyle bir tutmuştur falan diye çocukça yorumlara girmeye gerek yok. Ama ortada da şöyle bir gerçek var. Hem diyor bana şükret hem de anne babana. Ve devamında da zaten hani bunun e, veli valideyke ileyyel masir. E, hem anne babana hem bana şükret diyor. E, dönüş ve gelişiniz ancak banadır. E, on beşinci ayette zaten e, hani bunun nasıl olması gerektiğini, bu son ayet, son kısmının, ayetin son kısmının da nasıl anlamamız gerektiğini e, bize bir sonraki ayet zaten söylüyor. E, o da şöyle: ve in cahedeke, seni zorlarsa, ala en tüşrike, ortak koşman için, tüşrike bi, bana ortak koşman için, ma leyse leke, e, sana bana bir şeyi ortak koşman için seni zorlarsa, leyse leke bihi ilmun, bilmediğin bir şeyi, fela tudi'huma, bu takdirde itaat etme. Fela tudi'huma, bu takdirde onlara, huma, onlara itaat etme. Ve sahibhuma, onlara sahiplik et. Fit dünya marufen, iyi bir şekilde dünyada. Yani sana şirk koşmanı isterlerse onlara uyma ama hemen peşinde e, dünya işlerinde onlara yardımcı ol. İyi bir şekilde, fit dünya marufen, iyi bir şekilde, yapıcı bir şekilde, maruf bir şekilde. Vettebi' tut, sebile, yolunu, men enabe, men enabe ileyye, bana yönelenin, men enabe ileyye, bana yönelenin yolunu tut. Sümme, sonra, İleyye banadır, merciukum dönüşünüz, fe ünebbiyukum bima kuntum ben size haber vereceğim ta'lemun yaptıklarınızı. Yani burada da e, ne diyor? Bu iki ayet aslında birbiriyle e, birbirini açan, birbirini destekleyen, birbirinin devamı olan ayetler. E, diyor ki onlara diyor şükret ama ortak koştuklarında onlara uyma. Ya da seni ortak koşmaya zor, ortak koştuklarında demiyor. Ortak koşmaya seni zorlarlarsa. Yani onlar mesela Allah'a ortak koşuyorsa onların bileceği iş. Veya onlar farklı bir dine mensup olabilirler. Veya onlar İslam'ı doğru anlamamış olabilirler. Veya öyle veya böyle veya şöyle falan filan filan. Onların Müslüman olmaması senin onlara iyilikle muamele etmelerini engellemesin diyor. Tam tersi, öyle dahi olsalar onlara iyilikle muamele etmeye devam et. E şirk koşsalar da mı? Evet, şirk koşsalar da. Ama onların sana şirk koşması zorlamaları konusunda itaat etmeyeceksin bir tek. Yani anne baba sana diyor ki bu senin yolun din değil, bizim yolumuz din ve sana bunun için zorluyor. İşte diyor ki sana para vermem, işte senin geçiminle şey yapmam, işte şunu yapmam, bunu yapmam. Yani hani genç bir çocuktan bahsediyoruz burada. Ee, hani zorluyor, dininden dön diyor, bu, bu yol yol değil diyor, buraya gitme diyor. Bu konuda ona uyma diyor. Ama onun haricinde e, odun kesilecek, sobaya odun atılacak, ne bileyim hasta olduklarında hastaneye götürülecek. E, her türlü yani her anlamda onlara iyilik et. Hiç onu yapmamışlar gibi, hiç yani seni Allah'ın yolundan alıkoymaya çalışmamışlar gibi, çalışmasalar da zaten davranacağın şekilde davran. Anne baba. Kur'an'ın başka bir yerinde de gene aynı bu anlamda şunu söylüyordu. Ben bunu hani bu Lokman peygamberimizin veya da işte hani bu ayetten ziyade beni aslında o ayet benim aklımda kalmıştı. E şu an bunu da tekrar yani bu, bu, bu çarpıcı bilgiyle birlikte artık bu netleşmiş oluyor. O hatırladığım ayette şunu söylüyordu. Ee, anne babanla iyi geçin, e, seni Allah'ın yolundan alıkoymadıkları sürece. Yani zaten hani orada mevzu ortaya çıkmıştı. Aynı oradakinin burada çok daha böyle iki ayet, iki geniş ayet, e, İşte dört beş, iki üç satırlık iki geniş ayet şeklinde ve çok net bir şekilde o ayeti de destekleyen ve o ayeti daha da bir açarak anlatan iki ayet. Anne babalarımızla iyi geçineceğiz arkadaşlar. Hem de ne olursa olsun iyi geçineceğiz. Çünkü onlar, annemiz işte bizi karnında taşıdı, iki yıl emzirdi ve daha büyürken de nice zahmetlere katlandı anne olarak. Baba zaten e, yani annenin ne yaptığı belli ama babanın ne yaptığı pek belli değilmiş gibi gözükür. Halbuki baba e, yani en az anne kadar sorumluluk üzerinde, e, stres üzerinde, baskı üzerinde, iş iş yerinde e, çocuklarının e, geçimini sağlamak için e, birçok şeye sabretmek zorunda, e, hayatın akışına, akışında fedakarlıklar yapmak zorunda, işte yemez, yedirir, kendi üstüne bayramda seyranda bir şey almaz, çoluğuna çocuğuna aldırır. Yani hani burada babanın babanın anlatılmayışı, annenin, hani Allah orada iki şeyin altını çiziyor. Zahmet üstüne zahmettir diyor ve onun beslenmesi de işte iki yıldır diyor. Yani bu bizim bu iki örnekten e, babayı da dahil ederek e, hani düşünün diyor o anne baba sizi ne zahmetle. Çünkü veli valideyke diyor, sadece annenize demiyor burada yani. Anne babadan bahsediyor. O ikisi bir ekip. O ikisi bir bütün. O bütünün içerisinde küçük bir parçayı Allah bize örnek veriyor. Yani bizim çok iyi bildiğimiz e, anne karnı ve sonrasındaki iki yılı. E, başka şeylerden bahsetmiyor. Hastalıklardan bahsetmiyor. İşte şundan bundan. Bunları biz insana, insanın e, bu ipuçlarından hareketle göreceğimizi Allah e, biliyor ve ona göre zaten bunları söylüyor. Hani neyi söylerse bizim oradan ipin ucunu yakalayacağımızı e, Yüce Rabbimiz biliyor ve ona göre zaten bunları e, oluşturuyor. Yani bu Kur'an mucizesi dediğimiz şey e, öyle e, laf olsun diye söylenen şey değil. Buradaki her bir kelimenin, e, hatta her bir harfin, işte li diyor mesela, ke diyor, huma diyor, he, me, huma onların. Yani bunların her birisi o kadar anlamlı ki ve bu Kur'an, emin olabilirsiniz, Peygamberimize indiği haliyle bugün önümüzde duran Kur'an'dır. Ee, eğer öyle olmasa bu bütünleşik yapıyı bizim e, görmemiz mümkün değil. Siz bakmayın sağda solda uydurma, işte Tevbe suresinin son iki ayeti ya da işte Felak Nas falan. Hani bunlar gerçeklik dışı şeylerdir. Şeytanın oyunlarıdır. Bunların peşine zaten Müslümanlar gitmez. Ee, Müslümanlar bu kitabın ne olduğunu anladıktan sonra zaten artık e, yani kişi bu kitabın ne olduğunu anladıktan sonra artık e, içindeki e, muttaki olma talebini de e, söndürmediği sürece, şeytana, hevasına uymadığı sürece, e, sınavlar karşısında kendisini dik tutmaya e, çalıştığı sürece ve Allah'a dua ettiği sürece e, Allah'ın izniyle bu kitap e, yol gösterici olacaktır e, ve e, feyiz vermeye devam edecektir. E, anne baba meselesi hakikaten önemli. Bu sadece anne baba meselesinin çok ötesinde bir şey. İslam inanç sisteminin e, insanla ne kadar uyumlu olduğunu, e, insanın ağzının tadını yerine getirici unsurları kendisine tavsiye ettiğini, e, çünkü dinde zorlama yok ya, o yüzden tavsiye ediyoruz. E, tavsiye ettiğini e, açıkçası bana, çünkü ben yani anne babamla sorunluydum. E, ama Allah'ın bu ayetlerini gördükten sonra onlarla aramı düzeltmeye çalışıp bunun da yavaş yavaş düzeldiğini gördükten sonra ve işte kardeşlerimle, akrabalarımla aynı şekilde bunların hepsini Kur'an'dan anlıyoruz. Bunun ne demek olduğunu e, iyi anlayan, e, hani anladım yani oradaki sonucu. Mesela işte şurada soba var, git orada ısın dediklerinde üşüyen birine, oraya gidip ısındıysa o kişi ne olur? E, bunun faydasını görmüş olur. Isınmış olur. Şimdi ben de Allah'ın her bir e, tavsiyesinin e, tavsiyesini uygulamaya çalışan biri olarak e, bu tavsiyeyi de görür görmez artık yönelişimi ona göre e, yapmaya çalışan biri olarak e, bunun sonucunu görmüş olduğumu e, ve buradaki bütün e, uygulamalarında, bütün tavsiyelerinde e, doğru anlaşılıp doğru bir şekilde hayata tatbik edildiği zaman insanın ağzının tadını yerine getiren ve dünyadayken cennetin ipuçlarını bize gösteren şeyler olduğunu e, düşünüyorum, görüyorum e, ve olaya e, buradan bakıyorum. Yani Kur'an işte bize anlatıldığı gibi ya da din, yap bunu kardeşim işte sen yoksa yanacaksın cayır cayır değil. Bu en mantıklı olan e, En doğru olan, en kavi olandır bu. Yani biz insanın yazılımıdır bu, yazılımı. Bilgisayarın nasıl ki yazılımı olduğunda böyle bir canlanır. Bu Kur'an-ı Kerim de biz insanın hayat rehberidir. Bunu kendine rehber edindiği zaman ağzının tadı yerine gelir. Hem dünyada hem ebedi olanında. Bakın bu dünyada olması mecaz falan değildir. Bu gerçeğin ta kendisidir. Peygamberimize diyor ki elem neşrah leke sadrek, senin göğsünü genişletmedik mi? Ve vedâna anke vizrek, sırtındaki yükü almadık mı? Ellezî engada zahrek, o yük ki senin sırtını bükerdi. Şimdi bu olanlar, Peygamberimize bu olanlar Müslümanlara da olmak zorunda. Olmuyorsa, göğsü genişlemiyorsa, sırtındaki yükün hafiflediğini fark etmiyorsa bu işte bir yanlışlık var demektir. Bu işte bir yanlışlık var demektir. Ve bu göğüs genişliği ve sırtındaki yükün alınması e, nimet değil de nedir? <clears throat> Dünyadayken cennetin ipuçlarını tatmak değil de nedir? Hayatın anlamını keşfetmiş oluyorsun. Kur'an'ı anlamakla, göğsün genişlemekle, sırtındaki yük kalkmakla hayatın anlamı nedir? Niye geldim ben bu dünyaya? Niye yaşayıp duruyorum? Ve nasıl yaşamalıyım? Kendimle, evrenle, anne babamla, kardeşlerimle, akrabalarımla, iş yaptığım insanlarla, öğrencilerimle, öğretmenlerimle, Allah'la nasıl bir davranış içerisinde olmalıyım? Bunu anlatır Kur'an bize. Ve bizi yaratan tarafından vahyedilmiştir.